Hilmi ne durumda?
Ameliyata almışlar baba. Soyguna karışan diğer üç kişinin de üçü de ölmüş.
Yalnız çalınan paranın yarısını bulduk.
Servet alacağını almıştır. Gerisini de soygunculara bırakmıştır.
E Hilmi ölürse ne yapacağız? Adem'e karşı elimizdeki tek tanık o.
Yine elimiz boş kalacak. Ve ben bu durumdan sıkılmaya başladım çocuklar. Adamlar milyonları çaldılar. Soyguncunun biri yaşayacak mı, yaşamayacak mı? Biz onun derdindeyiz. Bu kadar köşeye sıkışmak da bize yakışmıyor yani ha.
Alo, kimsin?
Ben kim miyim? Her yerde aradığın adam diyelim.
Adem?
Adem mi?
Hoparlöre ver.
Sesimi ezberlemişsin. Ee, o kadar arkamı topluyorsun. Normal tabii.
E Adem, nereye kadar kaçacaksın?
Şeyi soracağım sana. Bomba patlamamış. Sen çözdün değil mi? Ulan her şeyden de anlıyorsun. Bir dahakine daha büyük sürprizlerim olacak sana.
İçerideki son günlerim bunlar Adem. Keyfini çıkar. Git bir deniz havası falan al. Hapiste çok özlersin denizi.
Boş laf bunlar. Muhabbetini hiç sarmadı. Diyecek bir şeyin yoksa kapatıyorum.
Adem. Servet'e selamımı söyle. Yakında görüşeceğiz.
Müdürüm, sen de mi oradaydın? Söylerim tabii. Ama bence yol yakınken vazgeçin. Yoksa işiniz zor.
Cesur olduğunu sanıyorsun değil mi? Ben sizin gibileri çok gördüm Adem. İt gibi korktuğunuzu biliyorum. Az kaldı. Emin ol çok az kaldı.
Yok, senin de muhabbetin çekilmiyor. Siz beni aramaya devam edin. Bulursunuz.
Pislik herif.
Rıza Baba, ameliyat az önce bitti. Hilmi kurtuldu.
Kapısına nöbetçi koyun. Ölmediğini duyunca yine peşine düşebilirler.
Tamam baba, ayarlıyorum ben.
Abi Esra yengeyle nasıl gidiyor ya? Hiç anlatmıyorsun.
Ne anlatacağım oğlum? Ayrıca sana ne?
Yok abi yani yüzünde güzel bir mutluluk. Ne bileyim.
Dangalak dangalak konuşma oğlum.
Aldın mı cevabını?
Beykoz civarı tüm birimlere. Şebboy sokaktan ihbar var. Kimliği belirsiz kişiler kiralık mekana girip çıkıyorlarmış. Komşular şikayetçi.
Hava karardı ya yine birileri rahat durmuyor.
Gidip bakalım niye toplanmışlar. Arda hadi.
Hızlanıyorum abi.
Buyurun afiyet olsun.
Sağ ol.
Siz bir şey alır mıydınız acaba?
Bir isteğiniz var mı?
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Açın kapıyı polis! İçeride olduğunuzu biliyoruz, direnmeyin, aç!
Yok abi, bunlar açmayacaklar.
Açalım, Ali. Aç şunu, kır kilidi.
Arda git getir aletleri.
Tamam. Sen gel benimle.
Sonunda geldiniz komiserim. Bir çıkın da şunlara Allah aşkına bir bakın.
Tamam bakacağız da kim oturuyor burada?
Bilmiyorum ki. Kaç kere gittim kapısına. Yöneticiyim dedim, açmadı.
Girenleri gördün mü?
Birkaç kişiyi gördüm. Kadın erkek karışık. Ne yapıyorlar bilmiyorum.
Allah kahretsin. Ulan yönetici. Baskın var. Çabuk toplayın paraları. Kağıtları da toplayın çabuk.
Ne baskını?
Polis kapıda oğlum. Herkes yardım etsin. Hadi kaldırın çabuk. Çabuk.
Hadi hadi topla topla. Topla kaldır şunu.
Hadi hadi topla topla topla. Topla acele et, sallanma. Kalk hadi kalk. Hadi. Çabuk çabuk.
Abi her şeyi topladık. Tamam. Şimdi ne yapalım?
Oğlum okey taşları kalmış yerde. Toplayın şunları hadi.
Topla topla. Topla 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 topla.
Masaları düzelt hadi. Hadi çabuk.
Abi kapıyı kırmaya çalışıyorlar. İçeri girecekler ya.
Tamam. Koliler nerede? Getir, getir onları bana. Herkes otursun, herkes. Herkes otursun. Herkes. Çıt çıkarmayın. Sessiz olun.
Evet, herkes kimliğini çıkarsın.
Polis, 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 polis.
Herkes olduğu yerde kalsın.
Bu nereden çıktı şimdi ya?
Ne oldu komiserim?
Lan madem bu kadar sessizsiniz, kapıyı niye duymadınız?
Kitaba dalmıştık komiserim.
Hadi ya. Siz niye hep böyle bir arada okuyorsunuz ya?
Tadı öyle çıkıyor. Burası kitap kulübü. Her hafta toplanıp kitap okuyoruz biz.
Oğlum siz kimi kandırıyorsunuz ya?
Çıkar kimlikleri çıkar, herkes kimliğini çıkarsın hadi.
Hadi kimlikleri çıkar, kimlikleri çıkar. Gel bakalım buraya. Gel, gel buraya. Gel.
Ver ver.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Bu kılık kıyafet ne?
Biz de okumaya geliyoruz komiserim. Özet çıkartıyoruz sonra kitaplardan.
Özet çıkartıyorsunuz. Özet.
Ha, başkomiserim.
Heh.
Okey taşı buldum.
Bunlar da sizden düşmedi değil mi?
Hiç işim olmaz komiserim. Aman şeyler bunlar. Ben daha çok kültür, sanat.
Havan diyorsun yani ha? Sen ne okuyorsun? Kumarbaz, Dostoyevski.
Arda, toplayın herkesi. Kabahatler kanundan cezayı yiyorlar.
Hadi arkadaşlar, hadi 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 hadi.
Hadi hadi dışarı çıkın hadi.
Herkes dışarı, hadi.
Hadi dışarıda anlatın dersiniz hadi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Gel gel hadi.
Geç bakalım.
Hadi geç geç.
Bu insanlarla ne yapacağız bilmiyorum başkomiserim. İki gün önce ceza kestiğimiz adam yine karşımıza çıkıyor.
Kardeşim arsız bunlar, ne yapacağız?
Sadece ceza yazıp yollamayacağız. Kimin oynattığını bulacağız. Ki muhtemelen bunlardan biridir. Mekanı araştırdınız mı Selin?
Abi Sinem'le konuştum ben. Bir şirket adına kiralanmış ama kayıtlı bir isim çıkmadı.
Tamam. Yakaladığımız herkesin kimlik belgelerini alın. Herkesi teker teker inceleyeceğiz. Hadi bakalım.
Tamam abi.